Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıtma tarifi hazırlayacağım. Kimi yerde cızlama veya cızlak da denilmekte. Farklı isimlerle de belki anılıyordur ama hani benim bilmiş olduklarım bunlar. Böyle pamuk gibi oluyor. Çok lezzetli. Özellikle böyle çocuklar bayıla bayıla yiyecekler. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak akıtmamızın hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımın içerisine 1 tatlı kaşığı kuru mayayı bırakıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. Çok az bakın ılık su ekliyorum üstüne ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra çok fazla beklemiyorum. Sadece 1 dakika kadar bekliyorum ve kalan suyu üzerine döküyorum. Ben toplam 4 su bardağı su kullandım. Tekrar karıştırıyorum. Son olarak üzerine unu bırakıyorum. Elimde 4 su bardağı un var. Yani su miktarı kadar un ekleyeceğim. 4 su bardağı su için 4 su bardağı un. Yalnız unu birden dökmüyorum. Görmüş olduğunuz şekilde her seferinde 2-3'er kaşık dökerek karıştırıyorum. Böylece hamurumuzun topak topak olmasını da engellemiş oluyorum. Krep ve akıtma hamuru aynı mı diye soracak olursanız tabii ki aynı değil arkadaşlar. Çünkü krep hamuru biraz daha böyle hamuru ince oluyor. Akıtmanınki ise tam tersi biraz daha böyle boza kıvamında oluyor. Yine aynı şekilde mesela krebe maya girmiyor ama akıtmaya maya olsun, karbonat veya kabartma tozu giriyor. Bu da ister istemez ne yapıyor tabii ki? Hamurun kıvamını tamamen değiştirmiş oluyor. Evet bakın şimdi unun hepsini döktüm. Tekrar karıştırıyorum. Un içerisinde hiçbir şekilde topak kalmayacak şekilde iyice akışkan oldu. Evet, hamurum hazır. Hemen şöyle bir kaşık alıp hamurunu daha yakından size göstermek istiyorum. Bakın krep hamuruna göre biraz daha böyle koyu kıvamda. Şimdi ne yapacağım? Üzerine streç filmle örtüyorum ve hamurumu yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, yarım saat geçti. O bekleme esnasında kahvaltı sofranızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerindeki streç filmi alıyorum ve kıvamını pişirmeye geçmeden önce kontrol edeceğim. Bakın kabarcıklar da oluştu. Yani buradan gerçi ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama hamurun kıvamına bakın, karıştırıyorum. Hem mayanın kokusunun dağılmasını sağlıyorum bu şekilde. Hem de kıvamını kontrol ediyorum. Oldu ki kıvamı çok koyu gelirse biraz yine su ile açabilirsiniz kıvamını. Ama şu an kıvamı oldukça ideal. Artık akıtmalarımızı yapmaya geçebilirim.
İlk olarak tavamı tereyağı ile yağlıyorum. Çok fazla tereyağına gerek yok burada. Böyle fındık boyutunda bir tereyağı yeterli olacaktır. Böyle her akıtma hamurunu döktüğümde de yağlamama gerek yok. 3-4 seferde bir yağlasanız yeterli olacaktır. Hamuru dökmeden önce tavanın iyice kızgın olması gerekiyor. 2 kepçe üzerine bırakıyorum ve hemen bakın kepçenin tersiyle hamuru güzelce yayıyorum. Benim tavamın boyutu 32 santimdi. Eğer daha küçük bir tava kullanacaksanız tabii ki hamuru biraz daha az dökeceksiniz. Tava iyice kızdıktan sonra hamuru döktüğümüzden dolayı bakın üzerindeki o beyazlık, yani hamurlaşmış olan kısım artık yok oluyor. Yani akıtmamız pişmeye başlıyor. Üzerindeki beyazlık tamamen kaybolduktan sonra ters çeviriyorum ve diğer yüzeyinde pişmesini sağlıyorum. Akıtmaları çok yüksek ateşte pişirmeyeceğiz. Orta ateşte, yani ocağınızın büyük gözünde orta dereceye getirin ısıyı. Benimki 8 dereceden oluşuyordu. Ben 4'te pişirdim hepsini. Tabii gelen ısıya göre biraz daha azaltabilirsiniz. Çünkü hepsini pişirene kadar tava iyice ısınmış oluyor. Bu sefer derece fazla gelebiliyor. Bu nedenle eğer gerekirse biraz daha aşağı ısıyı çekebilirsiniz. Evet, akıtmamın ilki pişmiş oldu. Hemen sıcaklığıyla beraber arkalı önlü tereyağı sürüyorum ve servis tabağıma bırakıyorum. Şimdi bakın tekrar hemen tavam sıcakken hamuru döktüm. Yine bakın kepçemin tersiyle yayıyorum. Hemen bir püf nokta daha vereyim. Tavaya dökmeden önce her seferinde muhakkak hamurunuzu güzelce karıştırın. Böylece kıvamını kontrol etmiş oluyorsunuz. Az önce belirttiğim gibi baktınız ki kıvamı diğer akıtmaları yapana kadar koyulaştı. Bir miktar su ile açabilirsiniz. İçine koymuş olduğumuz malzemeler hemen hemen hepimizin evinde olan malzemeler. Un, su, tuz ve maya. Eğer maya dokunuyorsa midenize hiç maya katmadan karbonat veya kabartma tozu ile hazırlayabilirsiniz. Ya da ben besin değerini biraz daha artırmak istiyorum derseniz içine biraz süt ilavesi ve yumurta ekleyebilirsiniz. Evet, diğer akıtmam da bakın pişti. Yine çok az bir tereyağıyla hemen üst yüzeyini sıcakla ben direkt tavadan almadan önce bakın yağlıyorum ve önceki hazırlamış olduklarımın üzerine bırakıyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı şekilde pişiriyoruz. Evet, benim akıtmalarımın hepsi artık hazır. Burada devreye ortanca kızım giriyor. İçerisine isterseniz reçel, isterseniz çikolata veya peynirle sararak servis edebilirsiniz veya boş olarak. Benim kızımın çok farklı bir yeme tekniği var. Birazdan size onu da göstermek istiyorum.
Kalınlığı oldukça ideal arkadaşlar. Bundan daha fazlası çok da böyle yerken güzel olmaz. Çok da incesini yapabilirsiniz isterseniz ama o zaman da krepten farkı kalmaz. Unutmadan hemen şunu da söyleyeyim. Ben şimdi hamuruna sadece tuz bıraktım ama eğer tatlı seviyorsanız tuz atmazsınız, sadece şeker bırakırsınız. Veya tuz, şeker atmadan da yine hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Yani tamamen damak tadınıza kalmış. Hep beraber bakalım kızım kendi akıtmasını nasıl hazırlayacak. Şimdi ilk olarak öncelikle Nutella sürmek istedi. Bu aşamadan sonra sarıp yer diye düşündüm ama tam tersi üzerine biraz da pudra şekeri serpmek istedi. Çok değişik bir yeme stili var kızımın. Üzerine biraz da böyle pudra şekeri gezdiriyor. Ama yine bitmiyor. En sonunda üzerine beyaz peynir bırakıyor. Tatlı ve tuzlu hiçbir arada olur mu, böyle yenir mi diyebilirsiniz belki ama bu tamamen damak tadıyla alakalı bir şey. Kızım için bu olağanüstü, yani çok muhteşem bir şey. Evet bakın peynir de her tarafına yayıyor. Hemen ardından sarıp afiyetle yiyor. Dediğim gibi damak tadınıza göre isterseniz reçel sürersiniz, isterseniz bal, isterseniz boş veya sadece peynir içerisine domates, biber bırakıp bu şekilde yersiniz. Nasıl arzu ederseniz. Yaptığım gibi bitti arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetliydi. Kıvamı, tadı yerindeydi. İlk başta da belirttiğim gibi hamurunu kendi kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, tarif defterlerinizde inanıyorum ki yerini alacak bir tarif. Sizden ricam, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp videomu paylaşıp ufak da olsa böyle bir yorum yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.